Algo Haber'e hoş geldiniz. AlgoFilm yöneticilerinden bu defa ters köşe geldi. YouTube'da Algo Film'in kurulmasının ardındaki sırrı çözüp, özgürlüğün ve sorumluluğun derin anlamını yakalayabilenler, kelimelerin ötesini görebilenler oldu. Özgürlük, yalnızca zincirleri kırmak değil, neden o zincirleri taşıdığını anlamaktır. Çünkü insan gerçekten özgür olduğu anda artık başkasını suçlayamaz. Kararları kendi eline aldığında yönü de yükü de kendisine aittir ve işte tam da burada başlar özgürlüğün ağır sorumluluğu. Çocuk bir başkasının gölgesinde korunur ama insan kendi gölgesini tanıdığında özgürleşir. O an yalnızca tercihleri değil, o tercihlerin sonuçları da ona aittir. Gerçek özgürlük, yapılması gerekeni gönüllü olarak üstlenmektir. Ve özgürlük bir ödül değil, bir sınavdır. Sınırları aşmak değil, sınırları çizmek meselesidir. Sorumluluk ise özgürlüğün kalbinde atan vicdandır. Özgür bir insan yalnızca kendine değil, sessiz kalabalıklara da karşı sorumludur. Özgürlük ancak sorumlulukla dengelendiğinde gerçek anlamına ulaşır. İnsan bu sayede hem kendine hem de başkalarına karşı sorumluluğunu hatırlar. Bu derinliği fark edip yorumlarıyla bize ilham veren herkese teşekkür ederiz. Çünkü kelimelerin ardındaki anlam katmanlarını fark edebilmek, onları içselleştirebilmek ve ruhsal bir derinlikle yorumlayabilmek yalnızca zihinsel bir işlem değil, yürekten gelen nadir bir anlayıştır. Modern çağın hızı ve yüzeyselliği içinde derinlemesine okumaya, gerçekten dinlemeye ve düşünmeye zaman ayırmak giderek zorlaşıyor. Bilginin anlık tüketildiği bir dünyada, uzun soluklu bir düşünceye dalabilen ve metinlerin sunduğu ilk katmanın ötesine geçebilen bireyler, paha biçilmez bir erdeme sahiptir. Her bir birey kendi içinde bir potansiyel evren taşır. Bu evren ancak farkındalıkla, sabırla ve anlam arayışıyla aydınlanabilir. Oysa yüzeysel bir bakış açısı bu içsel zenginliğin kapılarını kapalı tutar. Özgürlük uçsuz bucaksız bir gökyüzüne açılan kapıdır. Ama o kapıdan geçerken yüklediğin sorumluluklar seni yere sabitler, köklerin olur. Gökyüzünde süzülürken hangi fırtınada nasıl duracağını, hangi rüzgarda nasıl esneyeceğini bilmek zorundasın. Aksi halde özgürlük savrulmak, savrulmak da yorgun düşmek olur. Gerçek özgürlük kalabalıkların alkışında değil, kendi sessizliğinde kendinle hesaplaşmaktır. Çünkü özgürlük isteyen insan fedakarlıklarıyla, vazgeçişleriyle ve yalnızlığıyla da barışmalıdır.
Sen de bu yolculuğa katılmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü asıl önemli olan okuduklarımızdan kendimize bir ders çıkarabilmek, kelimelerin ardındaki niyetin ve duygunun izini sürebilmek, yazmak, okumak ve gerçekten dinlemekle anlamak. AlgoHaber, özgürlüğün erdemle, sorumluluğun cesaretle buluştuğu hikayeleri paylaşmaya devam edecek. YouTube'da böyle derinlikli gönderiler ve yorumlar görebilmek, okuyabilmek için fırsat verdiğiniz için de teşekkür ederiz.